Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Efendim isminiz nedir?
İlyas Yavuz Yiğit. Tabii buyurun.
Şu anki hani siyasi olur, geçim şartları olur, yani sizin fikirlerinizi almak istiyorum.
Şu anda bir sıkıntı var, yok değil, sıkıntı var ama inşallah aşılmayacak bir sıkıntılar değil.
Her sıkıntı aşılır.
Dünya he, he, aşılır. Sadece biraz sabretmemiz gerekiyor. Ee, bu sıkıntı sadece Türkiye'de değil, dünyada. Çünkü Avrupaları da görüyorum, ediyorum, bakıyorum.
Tabii.
E, sıkıntı e, her yerde var. Ekonomik olarak olsun, pandemiden dolayı bayağı sıkıntılar oluştu, şey yaptı.
Evet.
Yani bunlar ama inşallah önümüz bir sene, iki sene içinde toparlanıp daha iyi günlere geleceğiz diye düşünüyoruz.
Oy vereceğiniz partiyle ilgili Sakarya'da bu dönemde çıkarttığı milletvekilleriyle ilgili tanıyor musunuz? Kişileri biliyor musunuz?
Evet, tanıyorum, tanıyorum, biliyorum, biliyorum, tanıyorum.
Haklarında bilginiz var mı? E, duruma hakimsiniz yani. Bu konuda tam destekçilerisiniz.
Evet, hakimim duruma. E, tabii tabii. C H P'yi biliyorum, İyi Parti'yi biliyorum, AK Parti'nin yarısını biliyorum. Yani dördünü biliyorum, diğerlerini tanımıyorum.
Anladım. Çok güzel.
E, tabii canım, yani biz işin içindeyiz.
O zaman gündemi çok iyi takip ediyorsunuz. Şunu soracağım o zaman. Madem bu kadar biliyorsunuz, e, benim bir haberci olarak öğrenmek istediğim bir konu var. İnsanlar aslında bunu empoze etmek istiyor.
Evet.
Sakarya'da AK Parti olabilir, C H P, M H P, memleket hiç fark etmez.
Hı hı. E, önemli değil, hepsi bizim partimiz.
Oy verdiniz, seçtiniz. E, partinin milletvekili, hani e, ana parti başa gelmesine bir şekilde milletvekili çıkardı.
Tabii.
O çıkarılan milletvekili mecliste bu şehri nasıl anlatıyor?
Evet.
Hani bu şehrin bak bu eksikleri var, bunları yapalım diye bir fezleke bir şey sunuyor mu meclise?
Şimdi sunması gerekiyor.
Bunları takip etmek gerekir.
Bunları e, kim takip edecek?
Çünkü bu yüzden seçiyoruz ya.
Bizim bizi bizim seçtiğimiz vekillerimiz A partisi olsun, B partisi olsun hiç fark etmez.
Evet.
Hepsi Sakarya için bir öneriler sunması gerekiyor. Bunları yapması gerekiyor. Eğer bunları yapmasa halk zaten bunları takip ediyor, görüyor, ona göre cezalandırır.
Bir sonraki seçimde ona göre cezasını veriyor.
Tabii canım, cezasını verir yani, bunda bir sıkıntı yok.
Aslında bütün seç...
Vekili gönderdim Ankara'ya, tamam beş sene sonra gelsin, hadi bir daha göndereyim. İyi de beş sene içinde ne yaptın sen?
Evet.
Yani bana ne sundun beş sene içinde? Bana sunduğunu göster, ispatla, ben sana tekrar bir destek vereyim.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Bitti. Yani e, Sakarya için kim bir şey yapıyorsa ona destek olmak gerekiyor. Yani A partisi olur, B partisi olur, hiç fark etmez. Yani Sakarya, mühim olan Sakarya. Sakarya bir şeylerin gelmesi ama kim olursa olsun birilerini getirmesi yani.
Biz mesela yirmi gündür Sakarya'dayız şu an.
Evet.
yirmi gündür burada gördüğümüz şeylerden bir tanesi bence internet çağında olduğumuz için bazı ana caddelerde bile internet hattı yok.
Hı hı.
İnternet hattının olmadığını gördüm.
Doğru, eksiklik, eksiklik var. Evet, doğru.
Burası bir büyük şehir. Yani sadece adı mı büyük şehir?
Evet.
Yoksa yöneticiler buna mı yetişemediler yıllardır? Yani ne oldu burada?
E şimdi biliyorsun bir doksan dokuz depremi geçirdi Sakarya.
Evet, onu ben burada yaşadım.
Evet, biz buradaydık. Ben Ankara, ben buralıyım. Sakaryalıyım, doğma büyüme buralıyım. Depremde benim rahmetli kardeşim kanser hastasında vefat etti. O yüzden Ankara'daydık ameliyatta dolayı. üç ay sonra ben geldim Sakarya'ya. E şunu diyeceğim, yani depremde bayağı hasarlar oldu ama çok şükür toparlandı, kalktı, büyüdü, etti. Yani bu tür eksiklikler olmaması gerekiyor. Yani idarecici, idarecilerin bunları, evet tabii idarecilerin bunları takip etmesi gerekiyor, şey diyor.
Çünkü internet çok önemli. Günümüz bilim. Hep uzaktan eğitimle yönetiyoruz çocukları kaç yıldır.
Evet, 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 evet.
Sürekli ara ara oraya uzaktan eğitime geçiyoruz ve ben bakıyorum şehrin altyapısı yok.
Evet, evet. Kesinlikle, yani bu eksiklik var. Bu eksikleri tespit edip ona göre önlem almaları gerekiyor büyüklerimiz. Öyle diyelim.
Sizce Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ipi kopacak, göğüsleyecek olan parti ya da vekil, işte Cumhurbaşkanı adayı sizce kimdir az çok? yüzde kırk yediyi neye yorumluyorsunuz?
Yüzde, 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 yüzde kırk yedi şöyle mesela e, Muharrem, Muharrem Bey yüzde onlarda alabilir. O da kimden alacak? Şeyden alamaz. Ya İYİ Parti'den alacak ya C H P'den koparacak. Doğru mu? Ee, Sinan Ağun o da M H P'den alamaz. O da ya İYİ Parti'den alacak ya da C H P'den yahut da Tayyip'e karşı olan kişilerden oyunu kapacak.
Evet. Evet.
Benim görüşüm bu yani.
Çok teşekkür ederim.
İyi tespit edebildim mi?
Önemli olan görüşünüzü burada sunabilmeniz.
Eyvallah.
Yani e, benim röportaj yapmamdaki tek amaç insanların görüşlerini şuraya koyabilmek.
Teşekkür ederim. Evet.
Herkesin sağ, dinlemesini sağlamak.
Şöyle diyeyim ben sana, şöyle diyeyim ben sana. Ee, bir de P K K olayı, HADEP olayı var.
Evet.
HADEP olayı e, tamamen tamamen C H P'ye ve İYİ Parti'ye kesinlikle zarar vermiş bu düşüncede. Bu Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşıyorsan, Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşıyorsa bu vatana kimse ihanet edemez.
Yani,
Türkiye'deki bazı insanlar vatan hainliği yapıyor. Bak çok ağır konuşuyorum. Vatan hainliği yapıyor ama bir Azerbaycan'a git, bir Türkmenistan'a git. Bizden daha çok onlar bu Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkıyor. Niye sahip çıkıyor? Eğer Türkiye düşerse onlar da düşeceğini biliyor.
evet.
Türkiye düşerse İslam ülkenin düşeceğini, İslam ülkelerinin düşeceğini biliyor.
Onlar da tökezler.
Çünkü tek dayanakları Türkiye. Türkiye'yi de parçalamak istiyorlar, eyalete bölmek istiyorlar. Biz bunlara müsaade etmememiz lazım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.